Herkese merhabalar. Bugün sizlerle tarih boyunca savaşların ve milletlerin kaderini değiştirmeyi başaran ve bunu sadece tek başına yapan keskin nişancıları inceleyeceğiz. altı numara Ramadi Şeytanı Chris Kyle. Amerika'nın Irak işgali sırasında iki yüz elli beş kişiyi öldürerek A B D ordusunun gelmiş geçmiş en ölümcül keskin nişancısı olarak tarihe geçen bir deniz piyadesi. Ülkesine dönmesinin ardından psikolojik sorunları olduğu iddia edilen eski bir A B D askeri Eddie Ray Routh tarafından öldürülmesi altı dalda Oscar'a aday gösterilebilecek bir propaganda filmine dönüşmesini sağladı. A B D'nin Kyle'ın hayatının anlatıldığı Amerikan Sniper filmi en iyi ses kurgusu dalında Oscar ödülü aldı. beş numara Mümkün olmayan tesadüf Thomas Plunkett. altı yüz metreden yapmış olduğu atış ile ünlü bir Fransız generalini vurarak ordusu adına kritik ve önemli bir başarıya imza atan İrlandalı keskin nişancı. Tuhaftır ki yapmış olduğu atışın şans eseri olduğunun düşünülmemesi için aynı hedefi tekrar vurma ihtiyacı hissetmesi bir ruh hastası olduğunun da en büyük göstergesi. Ordusundaki askerler hedeflerini elli metreden vurmak için eğitim almalarına rağmen Thomas altı yüz metredeki hedefine isabetli iki atış yaparak en iyi keskin nişancılar arasındaki yerini almıştır. dört numara Beyaz Ölüm Simo Hayha. Yeryüzünün gelmiş geçmiş en iyi keskin nişancısı diyebiliriz. Rusların Finlandiya'yı işgal etmesinden önce sadece basit bir çiftçi ve sade vatandaşken orduda görev aldığı bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk yılındaki Kış Savaşı boyunca beş yüz beş asker öldürdü. Bu tek kişilik katliamın ardından Kızıl Ordu tarafından kendisine Beyaz Ölüm lakabı ithaf edildi ki Ruslara bu konuda hak vermemek içten bile değil. yüz günden daha kısa bir sürede sniper ile elde edilen en çok ölü sayısına ulaştı. Ünü cephede kulaktan kulağa Rus komutanlarına kadar gidince peşine özel birlikler takıldı. Eksi kırk derecede nefesinin belli olmaması için ağzında kar ile atış yapan Simo, topçu ateşi desteğiyle altı Mart bin dokuz yüz kırkta bir Rus askeri tarafından çenesinden vuruldu. üç numara Bagdat avcısı Juba. Amerika'nın sözüm ona demokrasi götürmek amacıyla Irak'ı işgal etmesinin ardından ortaya çıktı ve Iraklı her çocuğun idolü olarak bir halk kahramanına dönüştü. Avladığı askerlerden vuruluş anlarını videoya çekmesi ve YouTube'da yayınlaması onu diğer keskin nişancılar arasında ayrı bir noktaya taşıdı. Gerçek hayatı ve adına dair bilgiler rivayetten öte gidemese de Irak işgalinden bu yana resmi olarak altı yüz kırk beş Amerikan askeri öldürerek normal bir taburdan çok daha etkili bir rol üstlendiği açık. iki numara Kapıdaki düşman Vassili Zaitsev. Dünya Savaşı'nda sahneye çıkan ve hayatı Hollywood filmlerine konu olan Sovyet keskin nişancı. İkinci Dünya Savaşı sırasında görev aldığı Sovyet ordusunda Stalingrad cephesinde aralarında on üç Alman keskin nişancının da bulunduğu toplam iki yüz yirmi beş askeri yok etti. Hayatının anlatıldığı Enemy at the Gates adlı filmde Hollywood, Zaitsev'in yazdığı efsaneyi zedelemek için amansız düşman olan keskin nişancı binbaşı Walter Koenig adlı karakteri yarattı.
bin dokuz yüz kırk üç yılında dürbünü içinden geçerek gözüne isabet eden sniper mermisiyle ciddi şekilde yaralandı ve ölümden döndü. Tam on ikiden yediği bu mermi onu cephelere veda etmek zorunda bıraktı. Her şeye rağmen başarıları Sovyet ordusunun morallerini yüksek tutması için askerler arasında kulaktan kulağa yayıldı. Geldik bir numaraya. Lyudmila Pavlichenko, bir Amerikan başkanı tarafından Beyaz Saray'a kabul edilen ilk Sovyet vatandaşı. Kadınların tehlikeli ve saygı duyulası yaşam formları olduğu konusunda erkekler olarak hemfikiriz. Lyudmila Pavlichenko, mankenlere taş çıkarabilecekken Sovyet ordusunda keskin nişancı olmayı tercih eden iki bin kadından biriydi. İkinci Dünya Savaşı boyunca görev aldığı Odessa, Sivastopol cephelerinde otuz altısı düşman keskin nişancı olmak üzere üç yüz dokuz Nazi askeri öldürerek bir kadının istediğinde ne kadar tehlikeli olabileceğini tüm dünyaya kanıtladı. Bir tanıtım ziyareti için Amerika'ya gönderildiğinde kendisini Beyaz Saray'da Franklin Roosevelt karşıladı. Pavlichenko böylelikle Sovyet tarihinde bir ilke imza atarak A B D Başkanı tarafından kabul edilen ilk Sovyetler Birliği vatandaşı oldu. Yeni içeriklerden haberdar olmak ve destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.